Merhaba, hem egzersizlerde hem kendi antrenmanınızın içinde core çalışırken belki de psoas'ı doğru kullanmamaktan ileri gelen bazı hareket kısıtlamalarının üzerine çalışalım ve psoas'ı esnetelim istiyorum bugün. Bunun için pelvik tilti biliyor ve hayatınızda kullanıyorsanız tekrar olsun. Değilse de aktif olarak öğrenmek için detaylayalım. İki elinizi kalça kemiğinize yerleştirdiğinizde oturma kemiklerinizin üzerinde öne arkaya yuvarladığınız hareket pelvis rocking diye geçen pelvik tabanı yuvarladığımız hareket. Psöas buna bağlı bir kas. Psöas aynı zamanda bacağın hareketi ve rektusu ve karın kasıyla birleştiği için kor bölgesinin de doğru çalışmasında etkili bir kas sistemi. Psoas'ı esnettiğimiz zaman kendi antrenmanlarımızda çok daha aktif ve verimli çalışıyoruz. Şimdi bunun için herkesin esnekliğine göre değişecektir ama bütün vücut ağırlığınızı ellere vermeden sağa ve sola nefes eşliğiyle yaptığınız çalışmada önce pelvik tabanı yumuşatıyorsunuz. Sonrasında yavaşça yere yerleşip pelvik tilti deneyimleyelim birlikte. Ayaklar kalça genişliğinde, parmak kökleri ve topuk yere yerleşmiş durumda. Kürek kemiklerinin sağ ve sol yerle olan teması önemli. Şimdi burada eğer anatomik olarak bel çukuru çok yüksek bir bedene sahipseniz bel çukurunu yerle buluşturuyor olmak önemli. Bazı bedende bununla ilgili sıkıntı yaşadığımızda belki ince bir havlu yerleştirilebilir. Eller açık, nefes verirken bel omurları yerle buluştu, nefes alırken nötrde kaldı. Şimdi bu harekette yapılabilecek büyük yanlış, pelvik tilti yaptıktan sonra öne ısrarlı şu şekilde gidiş boyun eklemini ve sırtı rahatsız edecektir. Hareket sadece nefesi verirken bel ve met buluşuyor, sonrasında nötrde kalıyor. Nefes verdim ve aldım. Hareket sadece kalça kemiği ile göğüs kafesi arasında, üst beden hareketin içinde değil ve yumuşak.
Yapabildiğim kadar, bunun bir sayısı yok. Bel omurlarında bir sıkıntı ya da psoas'ta, karın kasında bir sıkıntı yaşıyorsanız pelvik tilti yapıp burada ona kadar sayabilirsiniz. Sonrasında nötre bırakabilirsiniz. Bu hareketin üstüne tekrar psoas'ı esnetecek bir hareket daha yapalım. Bacakları şöyle bir duvara ihtiyacınız var. Kalçayı olabildiğince duvara yakın yerleştirip bacakları eğer olabiliyorsa, bazı bacak arkası kası kısa kalabilir. O zaman bacakları biraz açabilirsiniz. Boynu yormamak adına. Olabiliyorsa bacaklar düz, ayak tabanları flex. Psoas'ın esnemesi için eğer omuz ekleminde bir sıkıntı yoksa, bağ dokusu esnekliği ve yırtık gibi bir şey, kollar geride ve belin yine yerle olan temasının öpüşecek şekilde olması önemli. Belki bunun için lordozu olan ya da boynunda düzleşmesi olan başına bir yükselti alabilir. Şöyle bir yastıklama yapabilir. Sadece göstermek için yapıyorum. Kolları geride bırakacağız. Omuz ekleminde sıkıntın varsa çok tercih etmiyoruz ama kollar bedenin yanında kalabilir. Bu harekete girdikten sonra mümkünse gözler kapalı, psoasın aktif olarak çalışabilmesi ve esnemesi için flex'e yerleştikten sonra bacakları, ayak tabanlarını serbest bırakmak gerekir. Kollar geride, mümkünse gözler kapalı, eğer olabiliyorsa on dakika. Hareketten çıkarken önce kollar bedenin yanında, ayak tabanları yerde. Herhangi bir anatomik rahatsızlığın ve daha önce geçirmiş bir operasyonun yoksa sola dönerek sağ avucunu yerle buluşturup tekrar oturma pozisyonuna geçebiliriz. Hem karın kası ile ilgili hem bel omurları ile ilgili günlük hayatta kullanabileceğiniz kolay ve deneyimlemesi pratik bir egzersiz. Sağlıklı günlerde kullanmanız dileğiyle.